Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bir önceki videomda sıfat tamlamasının konu anlatımını işlemiştim. Bu videomda ise sıfat tamlaması ile ilgili örnekleri işleyeceğim. Bu örnekleri çözersek daha iyi anlayacağınızı düşünüyorum. Örneklere geçmeden önce birkaç not bilgi vereceğim. İntebih, dikkat. Akılsız çoğul ve kırık çoğul aynı kelimeler değildir. Bu çok önemli arkadaşlar ayırt etme konusunda. Sıfat tamlamasının irabı değişkendir. Cümledeki konumuna göre irabı değişir. Bazı konumda merfu, mansup veya mecrur konumda olabiliyor arkadaşlar. Bu da önemli bir not bilgimiz. Bu not bilgiyi örnekleri çözersek daha iyi anlayacağınızı düşünüyorum. Sıfat tamlamasında mevsuf akılsız çoğul ise sıfat müfret müennes olur arkadaşlar. Mevsufumuz akılsız çoğul ise sıfatımız müfret müennes olacak arkadaşlar. Şimdi birinci örneğimize geldiğimizde Câe racülün tavilün. Bu cümleyi analiz ettiğimizde câe fiilimiz, racülün tavilün. Bu da sıfat tamlamamız arkadaşlar. Birinci örneğimize geldiğimizde arkadaşlar câe racülün tavilün. Bu cümleyi analiz ettiğimizde fiil cümlesi olduğunu görüyoruz. Câe geldi demek mazi bir fiildir. Gelen kim? Racülün tavilün. Racülün adam demek arkadaşlar. Tavilün uzun demek. Uzun adam geldi demek arkadaşlar cümlemiz. Bu fiilimiz câe, racülün tavilün faildir arkadaşlar. Şimdi biz racülün tavilün analizini yaptığımızda sıfat tamlaması olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Birinci kelimemize biz mevsuf demiştik. İkinci kelimemize de sıfat demiştik hatırlarsanız. Sıfat ve mevsuf dört yönden uyumlu olacak demiştik. Sayı bakımından, cinsiyet bakımından, i'rab yönünden ve son olarak da marifelik ve nekralık yönünden uyumlu olacak. Bu dört uyumu göz önüne alıyoruz arkadaşlar bu sıfat tamlamasını incelerken. Bunlar sayı bakımından uyumlu olacak dedik. Birinci maddemize baktığımızda racülün gördüğümüz gibi tekil bir kelime arkadaşlar. Müfret yani. Davilün de tekil bir kelime arkadaşlar. O yüzden sayı bakımından bunlar uyumludur. Cinsiyet bakımından baktığımızda racülün kelimesi müzekkerdir arkadaşlar. Davilün kelimesinde de herhangi bir müenneslik alameti olmadığı için bu kelimemiz de müzekkerdir. Yani iki kelimemiz de cinsiyet bakımından uyumludur arkadaşlar. İrabına baktığımızda ise görüyoruz ki aynı irapta arkadaşlar. Marifelik ve nekralık yönünden bakacak olursak bu birinci kelimemizde marifelik alameti olan bir belirti olmadığı için bu kelimemiz nekradır arkadaşlar.
Nekra. Davilün yani sıfatımıza baktığımızda ise sıfatımız zaten mevsufuna uymak zorunda arkadaşlar. Bu kelimemiz nekra ise sıfatımız da nekra olacak. O yüzden bu iki kelimemiz marifelik ve nekralık yönünden uyumlu arkadaşlar. O yüzden buradaki sıfat tamlamamız bu dört maddeye de uyuyor. İkinci örneğimize geldiğimizde ise eskünü fi gariyetin sagiratin. Eskünü, burada elif var. Bu elif ben anlamını katıyor arkadaşlar. Muzari bir fiildir. Eskünü oturuyorum demek. Gariyetin sagiratin. Küçük köyde oturuyorum anlamı katıyor arkadaşlar. Bu harfi cerimiz. Harfi cer olduğundan dolayı ondan sonra gelecek sıfat tamlaması mecrur konumda oluyor arkadaşlar. Mecrur konumda olduğunun alameti de görüyoruz ki kesradır. Sıfat tamlamamıza baktığımızda ise gariyetin sagiretin. Bu dört yönden bir inceleyelim arkadaşlar. Birinci maddemize bakacak olursak sayı bakımından uyumlu olacak demiştik. Ama ilk önce şunun mevsufunu yazalım. Mevsuf olduğunu belirtmek için. Bu da sıfattı arkadaşlar. İkinci kelimemiz her zaman sıfattı. Evet arkadaşlar, sıfat ve mevsuf birbirine dört yönden uyumlu olacak demiştik. Birinci maddemiz sayı bakımından uyumlu olacak. Görüyoruz ki gariyetin sagiretin. Bu kelimemiz tekildir arkadaşlar. Görüyoruz ki sıfatımız da tekil. O yüzden sayı bakımından uyumludur. Tekil yazalım arkadaşlar. Cinsiyet yönünden, müzekkerlik ve müenneslik bakımından arkadaşlar. Gariyetin sagiretin. Gariyetin sonunda görüyoruz ki arkadaşlar merbut ta var. Merbut ta da müenneslik alametlerindendir. O yüzden bu kelimemiz müennestir arkadaşlar. Sagiretin. Görüyoruz ki burada da merbut ta var. Kapalı t var. O yüzden bu sıfatımız da müennes arkadaşlar. Görüyoruz ki cinsiyet yönünden uyumlu. İrab yönünden bakacak olursak harfi cer gelmiş arkadaşlar. Harfi cer geldiği için buradaki sıfat tamlamamız mecrur konumda olacak arkadaşlar. Gördüğümüz gibi bunun alameti de kesra. İkisi de irab yönünden uyumlu arkadaşlar. Marifelik ve nekralık uyumuna bakacak olursak herhangi bir marifelik alamet olmadığı için bu iki kelimede de, o yüzden bu iki kelime nekradır arkadaşlar. Arkadaşlar ikinci sayfamıza geçiyoruz. Üçüncü örneğimiz. İşteraytü kureteyni kebireteyni. Bu cümlenin irabını yapacak olursak işteraytü, bu işteraytü fiilimiz arkadaşlar. Fiil, satın aldım demek. Buradaki tü de ben demek arkadaşlar. Fiilimiz, failimiz.
Satın aldım. Ben satın aldım. Neyi satın aldım? Kureteyni kebirateyni. İki tane büyük top satın aldım demek arkadaşlar. Fiilimiz, failimiz ve mef'ulümüz arkadaşlar. İki büyük top sıfat tamlamasıdır arkadaşlar. Birinci kelimemiz mevsuf, ikinci kelimemiz sıfattı. Mevsufumuz birinci kelimeydi. İkinci kelimemiz de sıfattı arkadaşlar. Bunlar dört yönden uyumlu olacak demiştik. Sayı bakımından, i'rab yönünden, cinsiyet yönünden ve marifelik ve nekralık yönünden. Bu dört uyumumuz olacak arkadaşlar sıfat tamlamasında. Buradaki sıfat tamlamasını inceleyelim. İlk önce sayı bakımından uyum arayalım arkadaşlar. Kureteyni, kebirateyni. Mevsufumuz ikildir arkadaşlar. Tesniyedir. Sıfatımıza baktığımızda ise sıfatımız her zaman mevsufuna uyacak demiştik arkadaşlar. Kebireteyni sayı bakımından inceliyoruz ki bu tesniyedir arkadaşlar. Y'nun almış ikisi de, yani tesniyelik alametidir arkadaşlar. Mansup konumda olduğu için sayı bakımından uyumu var. İrab yönünden uyuma bakacak olursak arkadaşlar mef'ul konumda zaten buradaki sıfat tamlamamız mef'ul konumda olduğu için bunların irabı yenunla yapılmış. Yani mansup konumda olduğu için bu tesniye alameti aslında mansup alametidir. Kebireteyni görüyoruz ki burada yenun almış. Buradaki yenun mansup alametidir arkadaşlar. İrab yönünden uyumludur arkadaşlar. Üçüncü maddemiz olan cinsiyete geldiğimizde ise küreteyni, kebirateyni. Arkadaşlar gördüğümüz gibi burada T var. Mevsuf ve sıfatta T var arkadaşlar. Buradaki T'ler müenneslik T'sidir. O yüzden iki kelimemiz de müennes. Gördüğümüz gibi cinsiyet yönünden de uyum var arkadaşlar. Marifelik ve nekralık uyumuna gelecek olursak birinci kelimede herhangi bir marifelik alameti olmadığı için birinci kelimemiz yani mevsufumuz nekradır arkadaşlar. İkinci kelime olan sıfata geldiğimizde ise sıfat her zaman mevsufuna uyacak diye bir not vermiştim. O yüzden bakıyoruz ki sıfatımızda burada da herhangi bir marifelik alameti olmadığı için bu sıfatımız da nekradır arkadaşlar. Dört yönden uyumumuz söz konusudur arkadaşlar. Dördüncü örneğimize geldiğimizde ise arkadaşlar dekale etibbâ'ü mahirûne müsteşfa. Gördüğümüz gibi fiil cümlesi arkadaşlar. Fiille başladığı için fiilimiz dekale girdi demek Türkçesi. Etibbâ'ü mahirûne, maharetli doktorlar girdi. Giren kim? Maharetli doktorlar. Failimiz oluyor arkadaşlar. Nereye girdi? Müsteşfa, yani hastaneye girdi arkadaşlar. Mef'ul konumunda. Mef'ulümüz de hastane, müsteşfa oluyor arkadaşlar. Sıfat tamlamamız etibbâ'ü mahirûne arkadaşlar. Birinci kelimemiz mevsuftu.
İkinci kelimemiz de sıfattı arkadaşlar. Sıfat her zaman mevsufuna uyacak demiştik. Kırık çoğul, akılsız çoğul değil arkadaşlar buradaki etibbaü. O yüzden kırık çoğul olduğu için yine bu dört uyumu arıyoruz arkadaşlar mevsufta ve sıfatta. Birinci maddemize gelecek olursak sayı bakımından uyum demişiz arkadaşlar. Zaten bunun kırık çoğul olduğunu söylemiştik arkadaşlar. Cemidir. Mahirune görüyoruz ki burada da cemaat vavı var arkadaşlar. Cemaat vavı olduğu için bu da cemidir arkadaşlar. İkinci maddemize gelecek olursak i'rab yönünden uyumlu olacak dedik. Görüyoruz ki buradaki sıfat tamlamamız fail konumunda arkadaşlar. Yani merfu. Merfudur arkadaşlar. O yüzden bizim bu kırık çoğulumuz düzenli çoğul olmadığı için biz bu kırık çoğulların irabını harekeyle yapıyoruz arkadaşlar. Merfu'nun kırık çoğuldaki alameti ise ötredir arkadaşlar. Görüyoruz ki merfu mevsufumuz. İkinci kelime olan sıfata gelecek olursak arkadaşlar, burada da vavnun almış arkadaşlar. Vavnun da merfuluk alametidir. O yüzden ikinci kelimemiz olan sıfat da merfu konumdadır. Gördüğümüz gibi birinci kelimede herhangi bir marifelik alamet olmadığı için nekradır arkadaşlar. İkinci kelimeye bakacak olursak herhangi bir marifelik alamet olmadığı için buradaki sıfatımız da nekradır arkadaşlar. Marifelik ve nekralık uyumu da söz konusu arkadaşlar buradaki sıfat tamlamasında. O yüzden buradaki sıfat tamlaması dört yönden de uyumludur arkadaşlar. Beşinci örneğimize gelecek olursak gara'tü kütüben tarihiyeten. Arkadaşlar gara'tü okudum demek. Gara'e fiilimiz, tü fail yani ben demek. Failimiz fiil, fail, mef'ul arkadaşlar. Gara'tü okudum. Neyi okudum? Tarih kitaplarını okudum demek arkadaşlar Türkçesi. Buradaki sıfat tamlamamız kütüben tarihiyeten arkadaşlar. Birinci kelimemiz mevsuf demiştik. Yazalım şuraya. İkinci kelimemiz de sıfat demiştik arkadaşlar. Mevsufumuz akılsız çoğul ise bu dört uyumu aramıyoruz arkadaşlar. Bakıyoruz ki kütüben. Bu akılsız çoğuldur arkadaşlar. Akılsız çoğul olduğu için biz buradaki sıfat tamlamasında sadece iki uyum arıyoruz. Bu iki uyumumuz da neydi? Birincisi i'rab yönünden İkincisi ise marifelik ve nekralık yönünden. Bu iki uyumu arayacağız arkadaşlar. Neden? Çünkü mevsufumuz bizim akılsız çoğuldur. Akılsız çoğul olduğu için de iki tane uyum aramak zorundayız. İrab yönünden uyum arayacağız. Fiil, fail ve mef'ul. Mef'ul olduğu için bu mansup konumda arkadaşlar. İrabı mansuptur arkadaşlar. Görüyoruz ki mevsufumuz akılsız çoğul. Akılsız çoğul olduğu için biz bu mevsufta harekeyle irabını belirliyoruz arkadaşlar. Harekeyle belirlediğimiz için mansup konumda olduğundan dolayı biz buna fetha ile irab koyuyoruz arkadaşlar. Mansup konumda. İkinci kelime olan sıfata geldiğimizde ise tarihiyeten. Görüyoruz ki burada da fetha ile irab almış arkadaşlar. Mansup konumda yine. Bizim buradaki sıfat tamlamamızda mevsuf akılsız çoğul olduğu için sıfatımız da müfret müennes olacak arkadaşlar. Bu ilk sayfada yazmıştım. Bu notlar çok önemli. Çok dikkat edin. Görüyoruz ki müfret, tarihiye, bu müfret bir kelimedir arkadaşlar. Ve müennes olacak demiştik. Görüyoruz ki burada da merbut ta var. Bu merbut ta da müennes olduğunu gösteriyor bize arkadaşlar. O yüzden sıfatımız müfret müennes. Yani bu yönden uyumlu mevsufa. İrab yönden uyumludur dedik. Şimdi marifelik ve nekralık yönden uyum arayacağız arkadaşlar. Birinci kelime olan mevsufta herhangi bir marifelik alameti olmadığı için bu kelimemiz nekradır arkadaşlar. İkinci kelimemiz olan sıfata baktığımızda ise bunda da herhangi bir marifelik alameti göremiyoruz arkadaşlar. O yüzden ikinci kelimemiz de nekradır. Gördüğümüz gibi iki tane uyum aradık. Neden? Çünkü mevsufumuz bizim akılsız çoğuldur. Akılsız çoğul olduğu için sadece irab yönünden ve marifelik nekralık yönünden uyum arayacağız arkadaşlar. Altıncı örneğimize geldiğimizde ise merartu bir raculil emini. Arkadaşlar görüyoruz ki bir fiil cümlesi bu. Merartu karşılaştım demek arkadaşlar. Fiilimiz tü, ben, failimiz bir raculil emini. Güvenilir adam ile karşılaştım demek arkadaşlar. Güvenilir adam burada mef'uldür. Buradaki bizim sıfat tamlamamız er-rücülil emini. Birinci kelimemiz mevsuftu arkadaşlar.
İkinci kelimemiz de sıfattı. Yine dört tane uyum arayacaktık arkadaşlar. Bakalım hemen. Sayı bakımından uyumlu olacak demiştik. Birinci maddemiz Er-racülül emini. Görüyoruz ki mevsufumuz tekil arkadaşlar. Müfret. İkinci kelimeye bakıyoruz sıfat arkadaşlar. Emin. Bu da müfrettir arkadaşlar. İkinci uyumumuz olan i'rab yönüne bakalım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar gördüğümüz gibi burada bir harfi cerimiz var. Burada harfi cer olduğundan dolayı harfi cerden sonra gelen bizim kelime veya kelime grubumuz mecrur olacak arkadaşlar. Görüyoruz ki harfi cerden sonra gelen kelime mecrur olduğu için kesra ile yapıyoruz arkadaşlar. Zaten müfret kelime olduğu için müfret kelimelerin irabını harekeyle yapıyoruz. Harekeyle yaptığımız için kesra olacak arkadaşlar. Mecrur birinci kelime. İkinci kelime olan emine geldiğimizde ise arkadaşlar burada da kesra var. O yüzden bu iki kelimemiz İrab yönünden uyumlu arkadaşlar. Üçüncü uyumumuz olan cinsiyete geldiğimizde ise racül, adam demek arkadaşlar. Emin de güvenilir demek. Racül kelime bakımından adam demek olduğu için müzekkerdir arkadaşlar. Emine geldiğimizde burada da herhangi bir müenneslik alameti olmadığı için bu kelimemiz de müzekkerdir arkadaşlar. Cinsiyet yönünden de uyumludur arkadaşlar. Marifelik ve nekralık uyumuna bakacak olursak burada el takısı var arkadaşlar gördüğümüz gibi mevsufta. İkinci kelimeye baktığımızda da el takısı var arkadaşlar. El takısı marifelik alametlerindendir. El takısı aldığı için marifedir arkadaşlar. Marifelik alametlerini bilirseniz daha iyi anlarsınız arkadaşlar. Görüyoruz ki dört yönden de uyumlu bu sıfat tamlamamız. Yedinci örneğe gelecek olursak arkadaşlar. Yel'abu veledun sagirun fil hadikati. Yine bir fiil cümlesi arkadaşlar. Yel'abu oyun oynuyor demek arkadaşlar. Yel'abu fiilimiz arkadaşlar. Veledun sagirun fiilimiz oyun oynuyor. Failimiz küçük çocuk. Fil hadikati bu da mef'ulümüz arkadaşlar. Şimdi buradaki sıfat tamamımız veledün sagirun arkadaşlar. Veledün sagirun fail konumunda yani merfu konumda arkadaşlar. Birinci kelimemiz, ikinci kelimemiz, birinci kelimemiz mevsuftu. İkinci kelimemiz ise sıfattı arkadaşlar. Şimdi dört tane uyumumuz vardı. Sayı bakımından uyumlu olacak. Veledün sagirun.
Mevsufumuz gördüğümüz gibi arkadaşlar müfrettir. Yani tekildir. İkinci kelime olan sıfata baktığımızda ise sıfatımız da müfrettir arkadaşlar. İkinci uyumumuza bakacak olursak i'rab yönünden uyumlu olacak. Dediğim gibi fail konumunda olduğu için bu sıfat tamlaması merfudur. Müfret olduğunu gördük. Müfret kelimelerin irabı da harekeyle yapılıyor. Buradaki ötreler de bize merfu konumda olduğunu bildiriyor arkadaşlar zaten. Merfu yazalım. Biraz çirkin yazıyorum arkadaşlar, kusura bakmayın. Cinsiyet yönünden uyuma bakacak olursak arkadaşlar veledün sagirun. Veled erkek çocuk demek arkadaşlar. O yüzden kelime manasıyla buradaki mevsufumuz müzekkerdir. Dediğim gibi sıfat mevsufuna uyacak arkadaşlar. O yüzden buradaki sıfatımız da müzekker olmak zorunda. Ve zaten hiçbir müenneslik alameti yok ve müzekkerdir arkadaşlar. İki kelimemiz de müzekkerdir. Ve son olarak da marifelik ve nekralık uyumuna bakacak olursak hiçbir marifelik alameti olmadığı için iki kelimede de o yüzden nekradır arkadaşlar. Umarım sizler de sıfat tamlamasını örnekleri çözdüğümüzde daha iyi anlamışsınızdır arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.